Kısa adı AKYAD olan Arap Aleviliğini Koruma ve Yaşatma Derneği Başkanı Ahmet Ak, yardıma muhtaç öğrenciler için başlattıkları kırtasiye yardımı kampanyasının sona erdiğini açıkladı.
iki bin on iki Cuma günü başlattığımız çocuklara yönelik kırtasiye yardımı kampanyası sona ermiştir.
Antakya Gazeteciler Cemiyeti'nde düzenlediği basın toplantısına Hazreti Ali'nin bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum ve ilim Çin'de bile olsa gidip alınız sözleriyle başlayan Arap Aleviliğini Koruma ve Yaşatma Derneği Başkanı Ahmet Ak, yirmi altı Ekim iki bin on iki tarihinde başlattıkları kırtasiye yardımının sona erdiğini belirtti. dört bin çocuğa S B S'ye hazırlık ders kitabı ile defter yardımında bulunduklarını ifade etti.
Hazreti Ali'nin sözü ile başlamak istiyorum. Bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum. Diğer bir sözünde ise ilim Çin'de bile olsa gidip alınız diye buyurmuştur.
AKYAD olarak hedeflerinin eğitimli, bilinçli, Ehl-i Beyt Hazretlerine sımsıkı bağlı olan bir nesil yetiştirmek olduğunun da altını çizen Arap Aleviliğini Koruma ve Yaşatma Derneği Başkanı Ahmet Ak, bu hedefler doğrultusunda ciddi çalışmalar yaptıklarını belirtti. Bu etkinliklere yenisini eklemeye devam edeceklerini söyledi.
Ehl-i Beyt Hazretlerine sımsıkı bağlı olan, onların yolundan sapmayan bir neslin, bir gençliğin yetişmesi için elimizden gelen her şeyi, her türlü çalışmayı, çabayı yapmaya çalışıyoruz.
Madde bağımlılığı ve sigara ile mücadele etme kararı aldıklarını da dile getiren Arap Aleviliğini Koruma ve Yaşatma Derneği Başkanı Ahmet Ak, her zaman sorun, soruşturun, öğrenin ve asla vazgeçmeyin. Çocuklarınıza Ehl-i Beyt Hazretlerinin ilmini, sevgisini, adabını muhakkak öğretin dedi.
Sormak ilmin yarısıdır. Her zaman sorun, soruşturun, öğrenin. Öğrenmek için çabalayın ve asla vazgeçmeyin.